Sende günün sözü falan var mı? Bu tarz şeyler.
Kanka günün sözü yok ya. Günün sözü kullanmıyoruz pek. Aa, arada kullanıyoruz.
<laughs>
Ne oldu? Günün sözü mü geldi?
Yo sordum ama sende var mı diye.
Yok kanka.
Kanka benim basic ataklarım adamların yüzde on armor zırhını kırıyor bu arada.
Güzel. Biz ilk iki V V bir
Çıkacağım şimdi öne. Ha, Q attım.
ona bir şeyler yaptım ama Kai'Sa'ya bakalım ya.
Kestik bunu, kestik gel.
Aldım. Nice.
Kanka ben vurayım dedim.
Güzel. Güzel. Flash yok. İyi yaptın kanka. Kill secure. Var mı ona da? Nice.
Ya sen, sen iste ya. Hero nasıl zehir değil mi?
Hero. Fena hero ya.
Ben bu W atıyorum ya kanka. Bak bir bana şimdi. W atınca iki yüz elli move speed'im oluyor.
Evet.
Böyle salak gibi oluyorum ama W sonra bir daha geliyor. Bayağı move speed alıyorum. İlk hatamda şey yapıyor. Demin mesela adamı knockback yaptım. Bize doğru çektim havadan. Sen de W koydun canlıyı keserken.
Aynen.
W'si de öyle bir şey.
Onu benim bir oynamam lazım bir ara ya.
Bak E'si aramızda bağ yapıyor. Ben bu bağı da stun'la açıyorum. Mesela bak bu böyle. Kanka şimdi hızlanacağım, canlı oynayacağım gel. Gel ya, öldü bu.
W iki saniye. Geldi. Tamam güzel pop. Bir dahakinde öldürürüz gibi bunları.
Canla flash. Aynen.
Geldi de benim W.
Gençler korkuyor ya. Kanka ben mid'e koşuyorum.
Tamam.
Tamam, gerek kalmadı, gençler halletti.
Diğer wave'i pushlamayacağım. Bunlarla bir fight bakarız.
Q da sustain veriyor, çok iyi.
Sustain de veriyor Char bir de. Oha. Rakan'ın Q'su gibi ama sana sadece can veriyor.
Aynen o tarz.
Çok O P ki gene de.
Char çok güçlü kanka.
Char bayağı güçlü. Burayı freezeleyelim şimdi. Kanser olsun Kai'Sa. Freezeleyelim.
Bence dive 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 dive. Bak board'umuz da var.
Rek'Sai de burada.
Aynen.
Bizim Olaf üç sıfır daha base atmamış ama.
Ya sen dive'da kalmaya iyiydi ya.
Sıkıntı yok ya. Bir canı var.
Bende stopwatch var. Bunları da oynayalım yavaştan.
Heal'im geldi benim, oynarız. altı oldu Talon. Talon'un flash'ı yok.
Korkma korkma, onu da yaparız.
İkinci Ignite yemem kötü oldu ya.
Öldü mü? Öldü. Güzel. Trade'ini aldık en azından.
Öldü de ikinci Ignite tatsız oldu. Neyse gayet iyi ya. Hiç kanka ejder falan da bizde.
Bizim şey Olaf'ımız base atmadan geldi biliyor musun? üç sıfırdı o adam. üç sıfır üç sıfırdı ama parasını harcamamış.
Item'ına baksana.
Aynen item'i bitirdi direkt. Yo, pushlamasaydım keşke ya.
Dive akar.
Dive bakar mı?
Gel gel.
Ben çıktım bir kule bendeydi. Ultim var benim. Ultim var.
Kule range'indesin ama. Gayet iyi.
Fark eder mi ya?
Gayet iyi.
Fark eder mi ya?
Saniyesin. Benim ulti bayağı iyiymiş kanka. Diana ultisi gibi de.
Flash'ı yok.
Oo bebe flash atıyor.
Bu kadar korkacaksan bu oyunu oynamayalım ama Rek'Sai'yi. Oradaki Jhin'e de atmazsın o flash'ı. Bu kadar korkuyorsan oynamayalım bu oyunu. Biri var arkamda. Bu item da neyin nesiymiş ya böyle? Bu item şeyin Gale Force'un bir farklısı mı? Bu item'ı daha yeni görüyorum biliyor musunuz? Dash falan attı adam item'la. Dash through target enemy diyor.
Aa öyle bir şey çıktı kanka.
Evet, dash through target enemy. Var mı lan böyle bir şey?
O arkana çıkıyor. Arkana şey yapıyor böyle.
Adamın arkasına geçiyor. Çok güzel bence. Rek'Sai engage bakıyor.
Şurada.
Double işlerde tutmadık ya çocuğun baltası. Tamam. Not bad. Bottan bir slow push'lu wave geliyor. Diğer wave'i pushlamayalım. Vel'Koz yetiştir herhalde ona. Pushlamıyorlar onlar da bir de. Bir tane daha wave alıp topa doğru geleceğim. Şu top kulesini bir çıkarmaya çalışacağım. Çıkardım. Aha. Ward'umu buraya attım.
One shot mı koydun?
Talon falan orada olabilir diye. Şurada bekliyormuş. Şurada falan bekliyor. Kardeşim. Kardeşim at bunu. Ah be. Yetmiyor ki. W var. Neeko base.
W geldi gene. Falan burada.
Koydum stun'ı. Verdim shield'ı.
Nice, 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 nice. Çok güzel. Bu peel support olarak da alınır o zaman ya burayı.
Kanka güçlü ya. Engage engage de var. Rakan'ın böyle daha farklı bir tarzı. Ben ona benzetiyorum.
O net oynanır bence L E C'de falan da. L E C'de, L C S'te falan. Acaba şu an neden L P L'de falan oynanmıyor? Açık değil mi? Açık olmayabilir belki.
Yasak oluyor kanka yeni çıkan, en son çıkanlar. Meta dışı oluyor ya. Onlar bir önceki yamadan oynuyorlar. Bak bir sarkım istiyorsan şu. Kanka direkt üstüne at, direkt stun atıyorum.
Bak.
<laughs> Adam ultiyi bana atıyor ya.
Heal'im var da.
Adam ultiye tıklayamıyor.
Flash yok.
Kanka ben adama engage atıyorum ya. Direkt üstüne stun atıyorum. Kaçamıyor genelde.
Stun iki, iki buçuk saniye değil mi zaten ya? Early game'de bile öyle.
Yok, bir knock-up koyuyorum bir saniye. Bir de üstüne E ile şey yapıyorum, stun atıyorum. Aramızdaki bağ var ya, görüyor musun?
Evet. Direkt var.
Bir de onunla.
Bayağı iyi.
Q'su da sustain veriyor. Ama yanında sen varken. Yani şu bağ aktifken benim e, kendime sustain sağlıyorum. Bir wave'de almaz mıydınız?
Olur, bir wave daha akarız. Bir wave daha akarız. Hatta buradan biraz şımarabiliriz gibi ya. Ne diyorsun?
Hadi gel.
Şımaralım. Rek'Sai'yi falan topta. Kai'Sa'yı falan.
Böyle kanka yayın oluyorum. Yayın olduktan sonra bastığım anda hızlanıyorum ve adama şimdi şey yapıyorum. Knock-up yapıyorum. Bezeyim.
Çok sağlam çar.
Bir de, bir de böyle shield alıyorum.
Bir işi de buraya geliyor herhalde kanka. Ben bir base. iki item üç K para var bende. L C K'de oynandı bugün. Hmm. L C K'de oynanmış bugün. Şerefsiz. Kaçamadı ama o. Olaf'la da bayağı O P olmuyor mu?
Oo, char güzelmiş ya.
Sen giriyorsun, Olaf ulti açıp giriyor falan.
O A D kanka. Ya da o tarz bir şey işte. <laughs> Bir engage koyarım istiyorsan.
Yok ya, koymayalım buraya. Bizimkiler Baron falan diyor da Baron da bir tık troll gibi sanki.
Ne troll ya.
Baron da troll.
Bir de engage engage bakalım ya.
Hello motherf. Hello motherf.
Bakın sana şöyle baş tacısını vereyim bir tane.
Oy. Ne geldi? Solari.
Ortaya karışık.
Ne geldi lan? Şu Rex'in bir Banshee'sini aldım. Bir an random olaylar oluyordu. Bir, bir anda.
Bir de bir olaylar.
Salmıyorlar herhalde ya. Salmıyorlar. Attım bir can E W. Bir de flash attık ona. Bir de R açacağım buraya. Şunlara da şunlara da. Bir an mala bağladım. <laughs> Nereye?
Kanka bir bakacağım ya arkadaş bize bir.
Abi hiç yorulmuyor musun? Yo, yoruldum kardeşim. Şu an mesela bu son oyunumdu benim. Plat bir ilk oyunumuzu yendik ve ilk oyunumuzu sonlandırıyoruz.